mensupları sizlere en kalbi duygularımla hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Irak Başbakanı Sayın Sudaniyi ve heyetini Ankara'da misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bir kez de sizlerin huzurunda kendilerine hoş geldiniz diyorum. Irak halkına ve hükümetine deprem felaketiyle mücadelemizde sergiledikleri dayanışma için tekrar teşekkür ediyorum. Bu ziyareti Irak halkının dostluğunun bir nişanesi olarak görüyorum. Devlet millet el ele vererek dost ve kardeşlerimizin de desteğiyle inşallah depremin yaralarını saracak, afetin izlerini de kısa sürede İnşallah sileceğiz. Sayın Başbakan'la görüşmemizde ikili ilişkilerimizi tüm boyutlarıyla ele aldık. Terörün her türlüsüne karşı topyekün mücadele kararlılığımızı teyit ettik. Basra'dan Türkiye sınırına uzanan kara ve demir yolu ulaştırma koridoru inşasına yönelik kalkınma yolu projesinin hayata geçirilmesi için birlikte çalışma kararlılığımızı vurguladık ve bu vesileyle de bu çalışmayı yürütecek olan bakan arkadaşlarımızı görevlendiriyoruz. Kabul ettiğimiz Ankara bildirisiyle bu hedef doğrultusunda ortak çalışma irademizi gösteren kritik bir adım attık. Kalkınma yolu sadece Türkiye ile Irak için değil, tüm bölge için stratejik önemi haiz, yüksek bir projedir. Bu yolun inşasıyla ortaya çıkacak katma değerden Avrupa'dan Körfez'e kadar geniş bir coğrafyada milyonlarca insan faydalanacaktır. Bölgesel işbirliğini güçlendirecek, ticaretimizi geliştirecek, beşeri münasebetlerimizi tahkim edecek bu projeyle diğer kardeş ülkelerinde yakından ilgilendiğini biliyoruz. İnşallah onların da katılımıyla kalkınma yolu projesini bölgemizin yeni İpek Yolu haline dönüştüreceğimize inanıyorum. İkili ticaretimizi daha da artırma noktasında Irak'lı kardeşlerimizle aynı hassasiyetleri paylaşıyoruz. İş insanlarımızın ve vatandaşlarımızın karşılaştıkları sorunların çözümüne dair fikir teatisinde bulunduk. Bunların yanı sıra güncel bölgesel konuları da değerlendirme fırsatımız oldu. Değerli basın mensupları Türkiye Irak halkının gerçek dostu olduğunu her vesileyle ispat etmiştir. Irak'ın siyasi birliğinin ve toprak bütünlüğünün en büyük savunucusu da yine Türkiye'dir. Komşular arasında zaman zaman anlayış farklılıkları ortaya çıkabilir. Türkiye ve Irak komşuluk hukuku çerçevesinde bunları çözme kararlılığını daima göstermiştir. Bugün de aynı iradeyi ve ortaklık ruhunu devam ettiriyoruz. Bizler terörün acısını ve kanlı yüzünü çok iyi bilen bunun bedelini ödemiş ülkeyiz. Terörizmin her türlüsüne karşı mücadele etmeyi görev addediyoruz. Sayın Başbakanla görüşmemizde ağırlıklı olarak PKK, DEAŞ ve FETÖ gibi terör örgütleriyle mücadelemizi de ele aldık. Bu örgütlerin her iki ülke içinde tehdit oluşturduğu açıktır. Iraklı kardeşlerimizden beklentimiz PKK'yı terör örgütü olarak tanıması ve topraklarını bu eli kanlı terör örgütünden temizlemesidir. Terörle mücadelede Irak'la her türlü işbirliğine hazır olduğumuzu bu vesileyle bir kez daha tekrarlamak isterim. Su meselesini çatışma değil, müşterek çıkarlarımıza hizmet edecek bir işbirliği alanı olarak değerlendiriyoruz. Irak'ın karşı karşıya bulunduğu acil su sıkıntısının farkındayız. Ancak Türkiye'de de yağışlar son 62 yılın en düşük seviyesinde seyrediyor. İklim değişikliğinin derinleştirdiği bir kuraklık döneminden geçiyoruz. Tüm bu olumsuzluklara rağmen Irak'ın sıkıntısının giderilmesi için Dicle nehrinden bırakılan su miktarını bir ay süreyle imkanlar ölçüsünde artırma kararı aldık. Sınır aşan sularla ilgili meselelerin üstesinden ancak akılcı ve bilimsel işbirliğiyle gelebiliriz. Geçtiğimiz yıl 24 milyar doları aşarak rekor kıran ticaret hacmimizi daha da artırma potansiyeline sahibiz. Şüphesiz bu hedefe ulaşmak için ticaretin önündeki tarife dışı engel ve kısıtlamaların kaldırılması gerekiyor. Kardeşim Sudani ile bu hususta hemfikir olduğumuzu memnuniyetle gördüm. Sayın Başbakan'a eşlik eden heyette Türkmen soydaşlarımızın da yer alması bizleri ayrıca sevindirmiştir. Sözlerime son verirken dost ve kardeş Irak halkına şahsım ve milletim adına en kalbi selamlarımı iletiyorum. Milletimizle birlikte Irak'taki tüm kardeşlerimizin bağrın müjdecisi olan Nevruz Bayramı'nı tebrik ediyorum. Sayın Başbakan'a ve heyetine ziyaretleri için tekrar teşekkür ediyorum istişarelerimizin ve yaklaşan Ramazan-ı Şerif'in ülkelerimiz için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Thank you. Şükran cezira. Bismillahirrahmanirrahim. Şükran fakamte reis. Akhil aziz. Seyyid Erdoğan. Ala hadi dağwa kerime. Hüsnü istiqbal. سعداء بان نكون هنا معكم في هذه الزياره الرسميه للجاره العزيزه تركيا في عاصمتها انقره اذ تربطنا علاقات عميقه هذا العمق التاريخي اضافه الى التجاور الجغرافي خلق بيننا عوامل مهمه في تاطير أواصر العلاقة وتمتينها بما ينعكس على البلدين الجارين. نجدد تعازينا وتضامننا مع تركيا حكومة وشعبا ازاء كارثة الزلزال. نسأل الله أن يرحم الضحايا برحمتهم الواسعة ويمن على الجرحى بالشفاء العاجل. ونثمن الدور الكبير لكل فرق الاغاثه التي تمكنت ولله الحمد من انقاذ عشرات الالاف من المواطنين. اليوم كانت لدينا مباحثات مثمره وبناءه وحديث مسؤول وجاد مع اخي فخامه الرئيس ومن ثم الاجتماع الموسع للوفدين. ركزنا في هذه المباحثات على تعزيز العلاقات بين البلدين في المجالات كافه وخاصه المجال الاقتصادي ووضعنا اساس مفاده تعزيز التعاون مع الاشقاء والجيران في هذا المجال الاقتصادي بالشكل الذي ينعكس على مجمل العلاقات السياسيه والاجتماعيه والامنيه بين البلدان مشروع طريق التنميه والقناه الجافه مثل ما تفضل فخامه الرئيس ومشروع ليس فقط للعراق وتركيا وانما للمنطقه والعالم هو يربط الشرق بالغرب هو الممر العالمي لنقل البضائع والطاقة الطاقة التي سوف تنقل عبر هذا الممر من دول المنطقة ومن العراق الذي من المؤمل خلال السنوات المقبلة إن شاء الله وفق الرؤية التي تعمل عليها الحكومة ينتقل إلى دولة مصدرة للغاز بحكم ما يمتلك من ثروة هائلة في هذا المجال هذا المشروع كان محط بحث مستمر بين العراق وتركيا على مختلف المستويات واليوم وصلنا الى هذا الاعلان مع فخامه الرئيس منه نوجه الدعوه للاشقاء دول المنطقه الى عقد اجتماع قريب استراتيجي بالتاكيد سوف تولد فرص عمل هائله للعراق ولدول المنطقه توفر فرص لكل الصناعات ورجال الاعمال وتكون مركز استقطاب للتجاره العالميه. لن يقتصر التعاون بين العراق وتركيا فقط على هذا المجال. هناك شركات تركيه عامله بشكل فاعل في العراق. قبل اسبوع افتتحت مستشفى فخامه الرئيس في البصره، منفذ من قبل شركه تركيه. لم يكن مستشفى وانما كان مدينه طبيه باحدث المواصفات والتجهيزات. ومن المؤمل أن نفتتح مستشفى آخر خلال فترة قريبة أيضا بتنفيذ من نفس الشركة التركية لذلك العراق بكل قطاعاته الرسمية والخاصة جاد للعمل مع الشركات ورجال الأعمال الأتراك غدا سوف أجتمع مع الشركات التركية وخصوصا العاملة في العراق وأقف على أهم المعوقات التي تعترض العمل وودي أن أصرح اليوم بأننا وافقنا ومن خلال وزارة الداخلية على منح صلاحية للسفير العراقي في أنقرة والقنصليات العراقية في تركيا بمنح التأشيرات بشكل مباشر بدون تأخير هذه المعضلة التي كانت تواجه رجال الأعمال والمستثمرين الإخوة في تركيا في ما يخص ملف المياه اود ان اتقدم بالشكر الجزيل لفخامه الرئيس باسم الحكومه والشعب العراقي على التجاوب المسؤول والفاعل في معالجه مشكله شحه المياه، وتوجيهات التي صدرت بجهات المختصه بالاطلاقات المائيه التي سوف تستمر لمده شهر. نتفهم حجم المشكله التي تعم دول المنطقه، لكني بينت لفخامه الرئيس الاثار السلبيه لشحه المياه على محافظات الوسط والجنوب في العراق. هذه المشكله سوف تبقى في اطارها الفني بعيدا عن اي استغلال وسوف تكون هناك لجان مختصه واود ان اؤكد على اهميه تفعيل المركز البحثي للموارد المائيه في بغداد ليكون محطه لجلوس الفنيين لتدارس هذه المشكله وتجاوز تداعياتها بالتاكيد المباحثات شهدت تناول للملف الأمني نرتبط مع تركيا بحدود طويلة جاوز 300 كيلومتر وهنا أود أن أؤكد أن العراق ملتزم بعدم السماح لاستخدام أراضيه كمنطلق للاعتداء على تركيا والأمن أمن المنطقة هو أمن واحد لا يتجزأ ومن خلال التعاون الاستخباراتي وتبادل المعلومات بالتاكيد سوف نحل هذه المشاكل الامنيه بعيدا عن استخدام العنف وبما يحافظ على امن وسياده العراق التي نحرص على تحقيقها وان لا تؤثر على علاقتنا وتوجهاتنا الكبيره والجاده لتطوير العلاقه بين العراق وتركيا هناك عوامل مشتركة وحاجة متبادلة لكل من العراق وتركيا لتعزيز التعاون في هذه المجالات والعراق جاد حكومتنا جادة في ترجمة هذه الرؤى والأفكار إلى مصادق عملية شكرا جزيلا لكم شكرا <سؤال> رئيس. شكرا <سؤال> <سؤال> Evet, Basın mensubu Irak tarafında da olmadığı için soru almıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.